Var mı?
Bütün birimlere sordum. Ekiplere anons yapıldı. Zeynep öğretmene gelen bir ekip yok. O adamların polis olmadığı kesin.
Anlıyorum Davut Bey.
Ne diyor kızım?
Ben de konuşabilir miyim?
Yasemin konuşmak istiyor.
Ee, Davut Bey, ablam eve geldiğinden beri çok huzursuzdu. Hanedanlığın bizden intikam alacağını söyleyip durdu. Eminim o gelenler Lucifer'in adamlarıydı.
Hı hı. Ateş'in konuşmasından korktukları için ablanızı rehin almış olabilirler. Belki sizinle de temas kurarlar. Siz ablanızı alanları gördünüz değil mi? Sabıkaları varsa teşhis edebilir misiniz? Zeynep öğretmeni kaçırdılar Ateş. Sana Zeynep öğretmeni kaçırdılar dedim. Nereye götürmüş olabilirler? Her şeyi bilen tek kişi sensin. Onu nereye götürdüler Ateş? Neden susuyorsun? Konuşsana. Ateş, konuş diyorum.
Öğretmenin bu oyuna alet olduğunu sanmıyorum. Eminim haberi yoktur.
Ne diyorsun sen? Bunun bir oyun olduğunu mu sanıyorsun?
Evet. Direncimi kırmak için planlanan bir oyun.
Bana bak. Eğer ona bir şey olursa suçlusu sensin.
Onların yerlerini anlatırsam, polis oralara girerse, benim ihbarcı olduğumu anlarlar. Sonra da hemen harekete geçip Yasemin'i, Büşra'yı, yaşlı anneyi, hatta gazeteci kızı öldürürler. Bunun suçlusu da sen olursun Davut Bey.
Onları korurum ben.
Hı. Kaç gün, kaç hafta, kaç ay? Yoksa hayatlarının sonuna kadar mı? Lucifer'i zindana atsan da o mutlaka bir yolunu bulur. İntikam için onları yok eder. Sen Lucifer'i tanımıyorsun. O şeytanın elçisidir.
Bu suçu işleyecek bütün sabıkalıları gördük Yasemin.
Benim gördüğüm adam bunların arasında yok.
Ne yapacağız şimdi?
Vakıfta bir yerde tutuyor olabilirler ablamı.
Elimizde arama izni olmadan oraya giremeyiz.
Bu izinli aramayla olacak iş değil zaten.
Zeynep öğretmenin yerini bilecek tek kişi var, o da Ateş. Ama o da konuşmuyor.
Belki ben ikna ederim onu.
Biz gerçeği anlatınca konuşmayı kabul edebilir.
Ateşi odama getir Murat.
Emredersiniz amirim.
Sen dalga mı?
Gitme vakti geldi galiba.
Daha değil. Amir Bey seni istiyor.
Dur! Kaçma! Dur! Dur! Dur kaçma! Ateş dur! Tamam. Yasemin Hanım'ın sana söyleyecekleri var.
Ablamı kaçırdılar.
Doğru söylüyor. Zeynep'i kendilerine polis süsü veren kişiler kaçırdılar.
Olayın gerçek olduğunu söylemiştim sana.
Ablamı nereye kaçırmış olabilirler, ne olur söyle.
Onların bilinen yerlerini aramak için savcılığın izni gerekiyor. Bu da çok uzun sürer Ateş.
Ateş, lütfen ne biliyorsan hemen anlat. Zeynep'in hayatı tehlikede.
Merak etmeyin, ben iyiyim.
Aa, Zeynep?
Abla! Ablacığım!
Çok korkuttun bizi Zeynep. Kaçırıldığını sandık.
İyiyim, iyiyim. Eve döndüm, Nergis annem burada olduğunuzu söyledi. Kaçırıldığımı sanıp ortalığı ayağa kaldırmışlar. Bir yanlış anlama olmuş.
Ama abla, adamlar polisiz dedi. Kimlik gösterdiler.
Biz de araştırdık. Size gelen hiçbir ekip yokmuş.
E, doğru, polis değillerdi zaten. E, aceleyle gidince bizimkilere söyleyemedim.
Kimdi peki o adamlar?
Aa, bir tanıdık. Daha doğrusu onun güvenlik personeli. Neyse, bu çok uzun bir hikaye.
Ama Zeynep'ciğim.
Büyütmeyelim artık Nilgün. Kardeşim yanlış anlamış. Büyütmeyelim artık. Hadi Yasemin, Davut Bey'den özür dileyip gidelim.
Affedersiniz. Sanırım çocukça davrandım.
Üzülme. Bir olay olmaması daha iyi.
İlginiz için sağ olun amirim.
Rica ederim.
Konuşmamakta kararlı mısın?
Evet.
Sırlarını hala anlatmayacağım.
Üçümüz de sebebini biliyoruz Davut Bey. Arada o masum insanlar var.
Onu götürüyor musunuz?
Evet. Önce savcılığa, oradan da cezaevine.
Önümüzde eskort olacak. Dikkatli olun. Araçların arası açılmasın. Her an bir saldırı olabilir.
Evet amirim.
Herhangi bir anormallik sezdiğinizde bana hemen haber verin.
Bana güveniyorsun değil mi?
Tamam amirim.
Evet.
Biliyorsunuz, Ateş bizim için çok önemli.
Bunu hemen yut. Geçici bir felç yaşayacaksın. Seni hastaneye götürecekler.
Bu yüzden herkes çok dikkatli olmalı.
Siz hiç merak etmeyin amirim.
Oradan kolay kaçarsın. Çabuk ol.
En ufak bir hata istemiyorum.
Emredersiniz amirim.
Nilgün'ün telefonu. Biraz da para.
Hadi gidiyoruz.
Mutlaka beni ara.
Hadi arkadaşlar.
Ne oldu Zeynep öğretmen?
Hiç Ateş'le bir kez daha konuşmak istedim. Odanıza habersiz girdim. Özür dilerim Davut Bey.
Galiba felç geçirmiş. Ne bileyim Murat. Daha tahlil falan yapılmadı ki. Hastanede güvenliği sağlayın hemen. Dikkatli olun. Girişi tutun. Gözünüzü dört açın.
Emredersiniz amirim. Hadi. Yavaş, yavaş. Dikkat edin, yavaş. Hadi. Yavaş. Memur bey! Memur bey! Kaçıyor! Kaçıyor! Kaçıyor çabuk!
Çabuk koşun!
Kaçıyor! Bütün birimlerin dikkatine! Yavaş kardeşim! Önüne bak, önüne! Allah Allah ya!
Dur! Kaçma! Çabuk, çabuk destek isteyin.
Allah'ım yardım et bana.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Uzun süredir oturuyorum. Cevşen okuyorsun diye bir türlü diyemedim ama... Geç oldu. Camiyi kapatmam gerek. Sen de evine git artık.
Bugün için gidebilecek bir yerim yok. Bir köşede kalsam olmaz mı?
Ne yazık ki mümkün değil. Malum, kurallar böyle.
Peki. Hayırlı akşamlar.
Sana da.
Amirim orada.
Allah'ım yardım et. Kurtar beni.
Olduğun yerde kal. Nerede? Nerede bu? Aç kapıyı! Aç dedim!
Amirim.
İçeride saklanıyor. Hemen caminin sorumlusunu bul.
Emredersiniz. Beyefendi caminin hocası amirim.
Affedersiniz, haberiniz olmadan buralara girdik. Ama bir firarinin peşindeyiz.
Öyleymiş. Muavin Bey anlattı.
Bu kapının arkasında ne var?
Allah'ın sevgili üç kulu yatıyor memur bey.
Bu kapıyı hemen açmanız gerek.
Keşke yapabilsem. Ama o kapı açılmaz ki.
Bakın, içeride bir kanun kaçağı var diyorum.
Amirim, açmam demedim. Açılmaz dedim. O kapı türbe yapıldığından bu yana hiç açılmamış. Kendisinin öyle istediği söylenir. Rivayet tabii. Ama insanlar ölüye saygılarından düşünmüşler, anahtarları yok etmişler.
Ama ben onu kapının önünde gördüm. Sonra birdenbire kayboldu. Başka bir yere gitmiş olamaz. Mutlaka içeride olmalı.
İmkanı yok. Ben çok soruşturdum. Hiç kimse açmamış kapıyı. Zaten tek başına da açmak mümkün değil ki açsa bile izi olur herhalde. Çünkü ancak kırılarak açılabilir bu kapı. Öyle değil mi?
Uyku tutar mı sanıyorsun? Ben gördüm. Oradaydım. O kapıdan içeri girdiğini gördüm.
Karanlıkta yanlış görmüş olabilir misiniz?
Hayır, olamam.
Ama her şeyi denedik amirim. Kapı açılmadı.
Göz göre göre elimden kaçtı. Nasıl bir oyun oynadı bize? Hastaneye götürmemizi sağladı.
Oyun değildi amirim. Resmen komaya girdi. Ambulans doktoru da felç geçiriyor dedi.
Felç geçiren bir insan birdenbire koşmaya başlar mı Murat? Belli ki kendini o hale getirecek bir ilaç aldı. Başka izahı yok. Başka izahı yok.
İlacı nereden bulabilir ki? Bizden başka yanına yaklaşan olmadı. O bayanlar varken siz oradaydınız. Ateş kimseyle yalnız kalmadı.
Zeynep öğretmen.
Seni bulmamdan başka çare yok.
Allah beni karanlıklardan alıp aydınlattın. Varlığının coşkusunu hissettirdin, vicdanımı uyandırdın. Ama onlar ortalığı karartmaya devam ediyor. Bana güç ver, o zalimlerin hakkından geleyim. Bana fırsat ver, o karanlıklar şatosunu başlarına geçireyim.
Sen misin Ateş?
Benim Zeynep öğretmen.
Neredesin? Emniyetli bir yerde misin?
Polisler hala peşimde. Sürekli kaçıyorum.
Üsküdar sahilde bir lunapark var. Orada buluşalım.
Korkma. Benim Zeynep öğretmen.
Her yerde onlar var. Her yerde.
Hayır, sakin ol. Burada kimse yok.
Buradan gidelim hemen.
Nereye?
Seni emin bir yere götüreceğim. Bizi almaya geliyorlar.
Kim geliyor?
Artık yalnız değiliz. Bize yardım edecek kişiler var.
İyi de kim onlar?
Hanedanlığı yok etmek isteyen gizli bir teşkilat.
İşbirliğiniz için teşekkür ederim Cengiz Bey.
Ben hainlerle işbirliği yapmam Ateş.
Sen...
Benim Ateş. Ulu Efendi.
Ulu Efendi.
Hoş geldiniz Davut Bey.
Hoş bulduk.
Bu evi kimse bilmiyordu.
Polis her şeyi öğrenir Zeynep öğretmen. Tabii her şeye rağmen gizli saklı işler de olabiliyor.
Neyi ima ediyorsunuz?
Ateş'in firarı altında yatan gerçeği. Ateş'in birdenbire felç geçirmesinin sebebini. Ateş'in bir ilaç aldığını düşünüyorum. O ilacı da dışarıdan biri vermiş olmalı.
Bunu niye bana anlatıyorsunuz?
Çünkü ateşe yaklaşan tek kişi sendin.
A- anlamadım. Beni mi suçluyorsunuz?
Ispat edemediğim sürece ben kimseyi suçlamam. Neyse, sonra tekrar görüşürüz, rahatsız ettim.
Yok, rica ederim.
Ha. Ateşe yardım edecek tek kişi sensin. Mutlaka seni arayacaktır. Ona teslim olmasını söyle. Onu en iyi polis korur. Dışarısı ateş için vahşi bir orman gibi. Bir sürü tehlike onu bekliyor.
Olmuyor. Allah'ım. Neden açılmıyor bu kapı?
Zeynep öğretmene yardım eden kişiler olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet müdür bey.
Gerekçen nedir?
Ateşin firarı çok iyi planlanmıştı. Öğretmeni tanırım. Dürüsttür, kanunlara saygılıdır. Ateşin kaçmasını istese bile firar olayına karışmaya cesaret edemez. Ayrıca firarı da organize edemez.
Peki sence bu perde gerisindeki kişi veya kişiler kim olabilir?
Bilmiyorum müdür bey.
Ateşi ele geçirmek için Zeynep'e tuzak kurup onu kullanıyor olabilirler mi?
Olabilir. Hanedanlık böyle entrikaları sever.
O halde biz de kenara çekilelim Davut. Bırakalım oyun sahneye konsun ve oynansın.
Hı hı.
Finalde biz de sahneye çıkar, kendi oyunumuzu sahneleriz.
Emredersiniz müdür bey. Çemberi açıyoruz. Ateşin rahat hareket etmesini sağlayacağız. Sadece uzaktan izleyeceğiz.
Emredersiniz amirim.
Bu kapı açılmıyor. Bunun mutlaka bir sebebi vardır ama... Açlık neyse de... susuzluğa dayanamıyorum artık. Allah'ım, ya Rabbim sana şükürler olsun. Bir telefon kartı.
Kaçlık olsun abi?
Fark etmez. Zeynep öğretmen benim.
Arayan Ateş. Şu ana kadar neden aramadın? Ne oldu?
Polis her yerde beni arıyor. Saklanmak zorunda kaldım.
Neredesin şimdi?
Nerede olduğumun farkında bile değilim. Burası neresi?
Üsküdar Meydanı abicim.
Üsküdar Meydanı'ndayım.
Kız Kulesi'ne doğru git. Salacak'ta Hayat Çay Bahçesi diye bir yer var. Orası tenhadır. Kimse seni fark etmez. Oradan almaya geliyorum seni.
Beraber görülürsek senin de başın derde girer Zeynep öğretmen.
Başka çaremiz yok. Ortalarda dolaşamazsın. Senin saklanman gerekiyor.
Bana yardım edecek bir teşkilattan bahsetmiştin.
Gelince konuşuruz. Onlara güvenmek için henüz erken Ateş.
Tahminimde yanılmamışım.
Hemen oraya git. Bir saate kadar ben de geliyorum.
Ekipler hazırlansın mı amirim?
Sadece dört kişi istiyorum. İki araç ve biz. Önce durumu izleyeceğiz. Ben emir vermeden kimse müdahale etmeyecek.
Emredersiniz komiserim.
Tamam bey amca.
Allah'ın rahmeti üstünden eksik olmasın evlat.
Sağ ol amca, vazifemiz.
Baston için değil, cevşen okuduğun için. Evlat bana bir iyilik yap da evime kadar götürüver.
Ee, yardım etmek isterdim amcacığım ama...
Lütfen bana yardım etmen gerekiyor.
Peki amca.
Kuş kafesinden uçuyor abi.
Buradan parası çıkarılır mı be?
Evin uzakta mı amca?
Ev bahane evlat. Esas iş senin buradan çıkman.
Otur yerine. Ürkütme. Uçacak halleri yok ya. Şimdi bakarız icabına.
Ne demek istediğini anlamadım amca.
Düşmanlarım var evlat.
Burası neresi?
Üsküdar Meydanı abicim.
Meydanda gördüğüm adamlar. Beni takip etmişler.
Allah'ın selameti üstüne olsun. Hadi koç git.
Allah senden razı olsun amca.
Senden de.
Beni bırakın salaklar! Peşinden gidelim.
Ne var be? Sen de takip et çabuk.
Kaçak size doğru geliyor. Takip edenler var. Şimdilik müdahale etmiyoruz. Takip et.
Çabuk olun!
Koşun yakalayın şunu. Çabuk yakalayın dedim size.
Dağ başı mı burası ya?
Bırakmayın, koşun. Yakalayın onu. Boşuna debeleniyor. Kimse kurtaramaz seni. Ne oluyor be? Açın!
İmdadıma yetişmeseydim ölmüştüm.
Açın şu kapıyı!
Her şeyi Allah'ın takdiriyle evlat. Oyalanma. Hadi çabuk koş.
Bulun şu adamı çabuk! Açın kapıyı!
Girdi.
İşte orada.
Denizi sakın aklından geçirme. Oradan ancak cesedin çıkar. Ne malmışsın be. Çok yordun beni. Bacağımın canına okudun. Bana kalsa sana şuracıkla sıkardım ama patron seni canlı istedi. Şifremi ne haltsa senden başka bilen yokmuş.
Yaşadık Ateş. Seni özlemişim.
Halbuki senin yüzünü görmek bana azap veriyor.
Maalesef bir süre bu azabı yaşayacaksın. Çünkü birlikte yuvamıza dönüyoruz.
Hı. O karanlıklar yurduna asla dönmem. Hemen öldür beni.
Acele etme, öleceksin. Ama önce ölümsüzlük projesinin şifrelerini vereceksin.
Şifrelerin sırrını sana asla vermem.
Haberlerde söylenenler doğru mu Davut Bey?
Evet Zeynep öğretmen, doğru. Ateş denize atladı ve hala kayıp.
Nasıl oldu bu?
Ateşi izlemeye almıştı. Salacak'ta bir kahveye geldi. Sonra birdenbire hanedanlığın adamları ortaya çıktı. Ateş kaçmayı başardı ama Lucifer ve adamları da peşine takıldılar. Biz de grubu takibe aldık ve bu rıhtımda onları çevirdik.
Polisler çabuk kaçın!
Olduğun yerde kal!
Dur, kıpırdama!
Yakalayın şunları!
Durun!
Kıpırdama Ateş!
Kalın!
Tam zamanında geldiniz. Ben de polise bu kanun kaçağını bulduğumu ihbar edecektim.
Şimdi de polisliğe mi heveslendin?
Bir kahvede olduğunu öğrenmiştim. Hemen oraya gittim. Bizi görünce kaçtı. Ama burada yakaladık. Tek amacım size yardım etmekti.
Bunları ifadeni alırken anlatırsın. Kenara çekil şimdi.
Yere yat. Ellerini başının üstüne koy.
Kaçacak yerin yok Ateş. Teslim ol.
Gerçekten bana ateş edecek misin?
Dur dedim Ateş. Dur. Dur.
Dur! Kaçma!
Dur dedim Ateş. Dur.
Dur!
Ateş! Bir daha da su yüzüne çıkmadı.
Yüzüp kaçmış olamaz mı?
Öyle olsa görürdük.
Yani Ateş öldü mü?
Deniz polisi aramalarını sürdürüyor. Cesedi bulunmadan resmen öldü diyemem.
Ama su üstüne çıkmadıysa boğuldu demektir.
Öyle görünüyor.
Peki ateşi nasıl izlediniz?
Er ya da geç polis her şeyi öğrenir Zeynep öğretmen.
O çay bahçesine gideceğini biliyordunuz. Çünkü Ateş'le telefon konuşmamı dinlediniz.
Biz görevimizi yaptık.
Neden ateşi kahvede yakalamadınız? Neden Lucifer'in ona yaklaşmasına göz yumdunuz?
Lucifer'e tuzak kurduk. Ateşe zarar verseydi tutuklanacaktı. Fakat olmadı. Şimdi adamlarıyla birlikte savcılıkta.
Ama suçu sabit olmadığı için serbest kalacaktır.
Ateşi yem olarak kullandınız. Onun ölümüne sebep oldunuz Davut Bey.
Ateş firar etmeseydi şu anda cezaevinde ve sağ olacaktı. Ateşin ölümüne sebep olan onun firarına yardım eden kişidir Zeynep öğretmen.